Wiggle, wiggle, wiggle. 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 Wiggle, wiggle.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Armağan. Bugün nasıl uTorrent'ten oyun indirilir onu göstereceğim. İlk olarak aa, uTorrent'in sitesini açıyoruz. İşte bu. Bu siteden oyunu rahatlıkla indirebilirsiniz. Ayrıca bu site bir şey sitesidir. Şimdi bir kişi beğenmiş. Biz de beğenseymiş ki. Aha, biz de beğendik. Aha. Daha sonra bu siteden indirebilirsiniz. Hangi oyununuzu indireceğinize bağlıdır. Daha sonra e, mesela G T A beş mi indirmek istediniz? Buraya yazın G T A beş. Ondan sonra G T A beş çıktı. Hemen ben size yazayım. G T A beş. Ama ben böyle yani şimdi G T A beş full yüzde yüz Türkçe yama. G T A... Her neyse biz Türkçe yama indirelim. Ama ben indirmeyeceğim. Ee, Türkçe yama çıktı. Her neyse bana ne amına koyayım. Ee, şimdi buraya tıklayıp yani bak hemen şuraya tıklayın. Daha sonra şuradan beşten geri sayacak. dört, üç, iki, bir ve şimdi. Daha sonra buraya tıklayın. Bakın gördüğünüz gibi G T A beş Türkçe yama diye bir şey çıktı. Daha sonra buraya tık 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 tıklayın. Hemen ya yüklenmesini bekleyin ve basın. G T A bilmem ne buradan kurabilirsiniz ama ben sonra kuracağım. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomu izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.